But I don't know, 'cause he's really cheating. I'll set him on fire, that'll make him real hot. Then I'll hit him with all I got. But he just won't die, he just won't die. I keep on hitting him and he won't die. It ain't no lie, it makes me cry. He's such a hacker and he just won't die.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren Aga ve bugün sizlerle birlikte Tap Mine Clicker'a devam ediyoruz arkadaşlar. Gears malım Springs mi Pipes. Springs aldım arkadaşlar. Şimdi Gears alacağım arkadaşlar. Gears, Gears. Bu para senin için. Gears, hadi Gears. Onur abi Gears. Bu para senin için. Şunları kapatalım. Gears, bu para senin için kardeşim. Aa, olan hala olmadı. Oldu. Kas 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 kas. Kazmak çok eğlenceli değil mi sizce? Bence çok eğlenceli. Kas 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 kas. Arkadaşlar ilerideki videolarda arkadaşlar pipesi alabilirim. Pipes yani. Ee, kısacası arkadaşlar boru anlamına gelir. Şimdi Springs'e Gears'ı alalım. Sonra e, Springs'i alacağız arkadaşlar. Oo abi gelişti. Abi gelişti. Arkadaşlar bir videonun daha sonunda bulmuş oluyoruz. Ve bye.